Evet, değerli Art T V izleyenleri, şimdi e, dilsiz haritada e, bu iniş mevkilerini başka bir haritadan istifade ederek mütekabiliyetleri kurarak ve çeşitli işlemleri veya yardımcı işlemleri haritayı açtığımız tuvalin üzerinde işaretlemek suretiyle bu dilsiz e, haritayı, hatta harita bile olmayan e, ayı bir disk halinde gösteren fotoğrafın üzerindeki e, çeşitli konumlara mümkün olduğunca hassasiyetle yapabildiğimiz kadarıyla bu uzay araştırmalarının tarihindeki ay tetkiklerinde mühim bazı inişlerin konumlarını tespit etmeye gayret ediyoruz. Şimdi başka bir şeye geçiyorum ben. Burada on birincisini ve on beşincisini tespit ettikten sonra mürettebatlı seferlerden. Şimdi e, burada mesela yine o bölgede on yedinci seferi irdelemek istiyorum. Şimdi şurada bir kırmızı noktacık olarak işaretledim ben. Şu e, şey, yazılar e, metnin kendisinden ben sadece o kırmızı noktayı işaretledim. E, orada gözükmesi amacıyla, yoksa orada da e, siyah bir noktacık olarak işaretlenmiş o kalemvari şeylerin, göstergeçlerin ucundaki nokta, noktalar olarak ben onu tuvalde değiştirip o siyah benekçiklerin üzerine gözüksün diye ve bunların ileride basılabileceğini diye düşünerek sunum amacıyla, gözükmeleri amacıyla kırmızı karecikler olarak oraya işaretledim. Şimdi o kırmızı kareciğin konumunu e, bu posterde e, temsil etmeye henüz geçmeden buradaki bazı işlemleri ve buradaki kırmızı noktacığın konumunu bu haritaya göre ve haritanın coğrafi unsurlarına göre ve diğer noktalara veya e, nirengi noktalarına göre nasıl düşündüğümü bir anlatayım.
Şimdi evvela büyük resme baktığımızda benim edindiğim ilk izlenim bu üç denizi boğazlarla birbirine bağlanan mareler olarak düşünürsek, şimdi e, birinci boğaz Mare Imbrium ile Mare Serenitatis'i birbirine bağlıyor. İkinci boğaz ise Mare Serenitatis'i Mare Tranquillitatis'e bağlıyor. Şimdi ama şunu da görüyoruz ki bunu sanki dünyanın fiziki coğrafyasındaki şeyler gibi okursak eğer, yer kürenin fiziki coğrafyasına teşbih ederek, benzeterek okuyup yorumlarsak, bu denizlerin, denizlere bağlandığı boğazların e, daralan bazı alanları teşkil ettiğini, o daralan alanların genellikle karasal denilebilecek veya dağlık denilebilecek veya denizin içerisine doğru uzanan dağlar ile veya burunlarla işaretlendiğini görüyoruz. Şimdi mesela burada da böyle bir özellik var. Şimdi şu deniz ile şu denizin birleştiği bir boğazvari bir geçiş var. Ayrıca şu deniz ile şu denizin birleştiği şöyle bir geçiş var. Şimdi önce onları burada o boğaz geçişlerini tabiri caizse başka bir renkle işaretleyelim ki anlaşılması kolay olsun. Onları da şöyle değişik renkli yaylarla temsil edelim. Evet. İki yayla o boğazları işaretledik.
Şimdi dikkat ederseniz bu, e, bu tür bir coğrafi algılamayla düşündüğümüzde bunların konumlarını bilmemiz biraz daha kolaylaşıyor. Şimdi mesela Apollo on beşin burada turuncu bir yıldızla işaretlediğimiz iniş noktası, bir başka bakışla baktığımızda o denizlere doğru uzanan bir, e, dağ silsilesinin, yani bir dağ burnunun diyelim, çok yakınında gözüküyor bu şekilde baktığımız zaman. Ve, e, on yedinci seferdeki inilmiş noktaya baktığımızda aslında yine, e, bir denizi, yani Mare Serenitatis denizini sanki kapatır gibi yapan iki burnun arasından tarif ettiğimiz bir boğazı düşündüğümüzde, şimdi o noktanın konumunu bunlara göre tahayyül etmemiz nispeten kolaylaşıyor. Şimdi şurada daha önceden de kullandığımız bir nirengi noktasını tespit etmiştik. Şurada pembe, e, renk ile çeperini tarif ettiğim, daha önceki, e, işlemlerimizde bir, e, nirengi noktası olarak işaretlemiştik ve oradan bir düşeyi indirmiştik. Şimdi aynı nokta burada işimize yarayacak anladığım kadarıyla. Çünkü, e, şöyle düşünüyorum. Şimdi bu şekilde işaretlediğimiz kraterin görünürlüğü hem burada gözüküyor, görünürlüğü açısından, hem de oradaki, e, posterdeki, e, dengini bulmak kolay. Şimdi orada zaten işaretliyor aslında. Ve onun hemen yanında şöyle diyelim, buradaki harita yön-, yönüne göre kuzeydoğu istikametinde bir kratercik daha var ve onun da oradaki posterdeki görünürlüğü bir beyaz lekecik olarak gözle seçilebilir vaziyette. Şimdi iki tane burada, e, İstinatgahımız var. Ve aslında biraz daha kuzeydoğu yönüne doğru gittiğimizde ya bu iki şeyi, bu iki kapalı eğriyi şöyle bir takribi bir hatla birleştiren bir hattı düşündüğümüzde kuzeydoğu yönüne doğru tarif ederek çizdiğimiz tasavvurunda o hattın tam üzerinde veya tam üzerinde olmasa bile muhitinde kalan bir noktadır. Şimdi o kırmızı nokta. Dolayısıyla aslında yapmamız gereken tek şey e, o iki noktadan geçen bir hattı çizerek üçüncü noktayı e, o çizginin muhitinde kalacağını düşünerek ve oradaki yüzey şekilleriyle buradaki yüzey şekillerini kıyaslayarak mümkün olan en hassasiyetle işaretlemektir. Bir daha anlatayım şunu. Şu birinci, şu ikinci nokta, şu da kırmızı nokta. Bakın sanki bunlar bir hat üzerinde konumlanmışlardır. Ve aslında şöyle düşünülebilir. Sanki şu iki nokta o boğazın önündeki iki ada gibidir. Şu, şunu bir körfez olarak düşünsek, o bu, bir boğaz geçişi var. Sanki boğazın önündeki iki ada gibidir o. O iki nokta. Oradan geçen bir hattı kuzeydoğu yönüne göre düşündüğümüzde ve bir çizgi tasavvur ettiğimizde üçüncü noktanın konumunu e, tespit etmemize yardım edecek bir yardımcı çizgiyi tarif ediyoruz. Geometrideki yardımcı çizgiler gibi. Ona ilaveten yine bir takım şekiller daha var orada. Mesela iki küçük krater var. Biri kuzeyinde, biri güneyinde takriben. Hatta üç tane var. Orada görünüyor mu, görünmüyor mu bilmiyorum ama burada fevkalade fazla sayıda bilinen şey var. Dolayısıyla bilinenler bu kadar fazla olduğunda çeşitli yardımcı çizgileri, şekilleri çizerek o bilinmeyen meçhul noktayı tespit etmek o kadar da zor olmasa gerek. Şimdi devam edeceğiz buna.